Recording in progress. Evet, Emir'in de yazdığı gibi.
Merhaba.
Haydi başlayalım o zaman. Saat beş oldu mu? Evet, yirmi saniyemiz var. Çok geciktirmeden başlayacağım. Oyunu en başta birazcık anlamakta zorlanabilirsiniz ama soru çeşitlerini, her şeyi zamanla çok iyi anlayacaksınız.
Metin.
Hiç endişe etmeyin.
Şuna bak.
Ben geçen sene sizden daha küçüklerle bile oynadım. Onlar da anladılar zaman içinde. Evet, başlıyorum artık. Başladık. Greetings ünitemiz e, greetings yani sorular bu üniteyle ilgili olarak gelecek. Bakalım kimler en iyi biliyor. Zoom'un üzerine işaretlemiyorsunuz. Zoom'da sadece görüntü var. Sizin benim sesimi duyup Kahoot üzerinde işaretleme yapıyorsunuz. İyi akşamlar anlamına gelen şık sizce aşağıdakilerden hangisi? Evet, five seconds, four, three, two, son iki saniye, bir saniye ve sıfır saniye. İyi akşamların İngilizcesini Emir Efe'cim bak olayı anlamamışsın. Ekranın üzerine karalama yapmıyoruz. Ben zaten şimdi engelledim. İstesen de yapamazsın artık.
Parmak kaldırıyorum.
Hocam, hocam,
Kahoot'tan giriyorsunuz çocuklar, tamam. Kahoot'tan giriyorsunuz.
hocam.
Evet, dinliyorum.
Parmak kaldır.
Şey, ben Mustafa Selim'in annesiyim ama şu an biz herhalde ekranımızda şu an hani siz de görünüyorsunuz gön şey iyi akşamlar diye yazıyor. Ekranın üstüne mi tıklayacağız? Biz beceremedik çocuk.
Şimdi tamam, siz şu anda benim toplantıma katılmayı başarmışsınız ama oyunu oynamak için benim e, Zoom'un ekranına gerek yok. Sadece benim sesimi duysanız yeterli. Yani Zoom'u arka plan atın. Sonra Google e, Google Chrome olur, herhangi bir web tarayıcıda benim chat'e az önce yazdığım e, bir site var. Kahoot nokta it diye. Ben şimdi chat'e tekrar yazıyorum. O linke tıklayıp e, bizim pinimiz ekranın sağ altında yazıyor. En başta birazcık karışık gelebilir ama çok basit bir e, düzen. Bir saniye, everyone. Evet. Evet, şimdi chat'e yolladığım linke tıklayın. Orada da sizden bir pin yani kod isteyecek. Hangi oyuna katılmak istiyorsun diye. Şu anda bizim oynadığımız oyunun pini iki yüz kırk altı on dokuz altmış altı. Evet. Buradan e, bizim oyunumuza katılabilirsiniz. Tamam. Ben şimdi devam ediyorum. Herkesi de sessiz almak durumundayım artık. Devam edelim. Eylül birinci sırada, Civan ikinci sırada, şu anda Ahmet'e nerede? Üçüncü sırada. May I go to dedikten sonra boşluğa sizce ne gelebilir? May I go to. Bu bir izin alma cümlesi. İzin alırken ne diyorduk acaba?
Evet. Toilet değil mi? Şimdi may I go to gidebilir miyim demek aslında. May I go to pencil? Ee, kaleme gidebilir miyim demek. May I go to notebook? Deftere gidebilir miyim? May I go to board? Tahtaya gidebilir miyim? Ama bize ne lazım? Tuvalete gidebilir miyim gibi mantıklı bir cümle lazım. O yüzden de doğru cevap may I go to toilet. Böylece birinci sıraya Eslem yerleşti. Rabia ikinci, Ahmet Yusuf üçüncü sırada. Berfin de yükselişte olan diğer arkadaşımız. Ali bir, bir şey istiyor Nick'ten. Nick de diyor ki N I C K, yani adını harf harf söylüyor. Nick adını harflere böldüğüne göre Ali'nin isteği sonucunda Ali ondan ne istemiş olabilir? Olabilir. Spell your name please mi? How many students diye başlayan bir cümle mi? How old are you mu? How are you mu? Evet, on bir kişinin de dediği gibi Ali Nick'ten adını harf harf söylemesini istiyor. Yani spell your name please diyor. Çünkü spell your name lütfen adını harf harf söyle demek. Ahmet Yusuf bu cevabıyla birinciliğe yükseldi, yükseldi. Efe ise bu soruyla, bu soruya verdiği cevapla beş sıra birden yükselmiş görünüyor. Elif spell your name please dedikten sonra birisi Elif'e diyor ki Elif, spell your name please. Sizce Elif'in cevabı hangisi olabilir? Hangisi mantıklı bir cevap? Good morning, fine, thanks, and you? C U E L I F. Son saniye yirmi üç kişi bu soruya yanıt verdi. on sekizi de doğru cevap verdi. E L I F. Spell your name. Adını harf harf söyle demek. Bakın spell'in anlamını görüyorsunuz. Harf harf kodlamak. Dolayısıyla doğru cevap E L I F. Eslem bu cevabıyla ikinciliğe yükseldi. Ahmet Yusuf zirvede ama aralarında çok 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 az fark var. Eymen beşinci sırada, Asude Esma da yükselişte. on bir sayısının İngilizcesi one, one, one teen, twelve, eleven.
K
Hı, sen öyle mi diyorsun kızım? Evet. yirmi üç kişi, sizi tebrik ediyoruz. Eleven demek. Evet, on birin İngilizcesi eleven. Ve böylece Eslem Eken birinciliği ele geçirdi. Ahmet Yusuf da doğru cevap verdi ama böyle ufacık bir farkla Eslem.
One.
E, buna ne karar veriyor hocam derseniz, birimiz daha yüksek, birimiz daha alçak puan alıyor. İkimiz de doğru yapıyoruz ama aramızda puan farkı var derseniz hızlı cevap veren daha çok puan alıyor. Yavaş cevap veren daha az puan alıyor. Fark bu.
Şimdi care diye bir ifade var. Bunun başına bir şey getirmemiz lazım. Nokta nokta care kendine iyi bak anlamına geliyor. Acaba bunlardan, bunu çok görmemiş olabilirsiniz henüz ama belki bilen vardır. Hangisi doğru cevap olabilir? Nokta nokta care kendine iyi bak anlamına gelmesi lazım. Hangisi sizce? Evet, beş kişi burada doğru cevabı verdi.
T.
Take care dememiz lazım.
B. One, two,
Kendine iyi bak anlamındaki şıkkı bulmamız için take care.
ten,
Şuraya bir boşluk bırakmam lazımdı.
seven, seven,
Güzel soru soramamışız. Buradaki tüm soruları ben hazırlıyorum.
seven,
Ee, o yüzden ufak tefek hatalar olursa beni uyarın. Ben de düzeltmeye çalışırım. Tamam. Kızım dur, yapmasın. Hangisi yanlış bu sorulardan? Bu şıklarda eşleştirmelerden bir tanesi yanlış çocuklar. yüze kadar saymayı öğreniyoruz sizde. yetmiş altı, yetmiş altı diyor. seksen iki, altmış iki diyor. seksen dokuz, seksen dokuz, seksen dört, altmış üç. Evet, yirmi altı kişi bu soruya yanıt verirken on dokuzu doğru cevabı bildi. Şimdi e, sarı şıkta seksen dört yazıyor. seksen dört, seksen, altmış, dört ise dört demek.
mm, mm,
Dolayısıyla seksen dört altmış üç demek değil, altmış dört demek olmalıydı. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlış?
K,
Kızım ne yaptın ya? Özür diliyorum çocuklar. Erken bitti bu soru. Bu eşleştirmelerden e, sarı olan yanlıştı. otuz iki, kırk iki demek değil, otuz iki demekti. Bu sorunun süresi birazcık kısa oldu. Çünkü e, kızım bir yere dokundu. Soruyu geçme tuşuna.
T.
on sekizin İngilizcesini istiyoruz. Evet, on sekizin İngilizcesi eighteen olacaktı. yedi kişi ten eight demiş. Asla böyle bir ifade yok İngilizce'de on sekiz için. Onu da söyleyelim. Bir sonraki soru. Ann ve Will konuşuyor. Ann diyor ki how are you? Will hangi cevabı verse mantıklı olur.
Evet. yirmi üç kişi, sizi tebrik ediyoruz. How are you Will? Doğru cevap olacaktı. Şimdi şuradan share sound diyelim. I'm fine. Tek doğru cevap, diğerleri olmaz. Bir diğer soru. Odd one out. Odd one out, farklı olan dışarı. Yani farklı olanı işaretliyoruz. Burada e, bunları bir kategoriye koyunca night, pencil, afternoon, morning sözcüklerini, bunlardan bir tanesi diğerlerinden daha farklı bir sözcük. Acaba hangisi? yirmi bir kişi, tebrikler. Evet. Night gece demek, günün bir vakti. Afternoon, sarı ışıktaki afternoon öğleden sonra demek, o da günün bir vakti. Morning sabah demek, o da günün bir vakti. Pencil ise kalem demek. O bir sınıf eşyası ya da öğretim eğitim eşyası. O yüzden o e, diğerlerinden daha farklı idi. Quiz. on iki kişi, ne on iki kişisi? on ikinin İngilizcesini istiyoruz. twelve, ten to, twenty, thirteen. Hangisi acaba? Evet. twelve doğru cevap olacaktı. on üç kişi doğru cevabı vermiş. Evet. ondan doksana kadar e, onun katı olan sayılar T hecesiyle biter. Örnek twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety. Yani az önce ben şunları saydım. on, yirmi, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan gibi sayılar İngilizce'de T hecesiyle bitiyor. on beş kişi. Tebrik ederim. Çok iyisiniz. Miniş ve Civan yükselişteler. on dördüncü soruda on dördün İngilizcesini soruyoruz. on dört ne demek? forty, fourteen, four, four, ten.
yirmi kişi tebrikler. Bu sırada Eslem Nur e, parmak kaldırmıştı. Ona söz hakkı vermek istiyorum. Eslem Nur, seni dinliyorum. Eslem Nur konuşmayacaksan bir sonraki soruya geçiyorum. Geçtim. Hangisini vedalaşırken kullanmayız bu ifadelerden? Evet, süremiz bitti. Vedalaşırken hangisini kullanmayız? Thanks demeyiz. Yani teşekkürler. Teşekkürler diye vedalaşmıyoruz. See you, görüşürüz diyebiliriz. Yeşil ışıkta goodbye yazıyor. Goodbye yani bye bye diyebiliriz. Take care diyebiliriz. Kendine iyi bak diyebiliriz ama teşekkürler e, tam bir vedalaşma ifadesi değil tabii ki de. Evet, Bilal'in bir sorusu var sanırım. Bilal parmak kaldırmış. Seni dinliyorum Bilal. Pardon, yanlışlıkla seni bir daha sessiz aldım. Evet Bilal, seni dinliyorum.
Öğretmenim, nasıl cevap vereceğiz?
Cevap vermek için benim chat'e yazdığım web adresine gidiyorsun. Orada pin yazıyorsun. Pin'i e, ekranın sağ altında görüyorsun. iki yüz kırk altı on dokuz altmış altı diye ekranın sağ altında bir sayı var. Onu yazıyorsun, tamam mı? Google'a kahoot nokta it yaz, çıkar zaten. Ben de yolladım bak, şu bir daha yollayalım. İlk oyunlar olduğu için şaşırmanızı anlıyorum. Bu siteye git, chat'e yolladığım siteye. Sonra iki yüz kırk altı on dokuz altmış altı da yazarsan pin kısmına, adını da yazarsan soruları oradan işaretleyebilirsin ve adını sıralamada zirveye taşıyabilirsin. Eğer arkadaşlarından iyiysen. Geçtik. yirmi birin İngilizcesi. on dokuz kişi tebrikler. yirmi bir demek. yirmi bir, yirmi bir demek. Eslem bu cevabıyla on bir bin puan dört yüz elli yediye ulaştı. Birinci sırada Suveybe ve Kerem de yükselişteler. yirmi sayısından altı sayısını çıkartırsak sonuç ne olabilir? yirmi diye bir sayı var İngilizce'de biliyorsunuz. Ondan e, yirmi sayısından altıyı çıkarıyoruz. Sonucun İngilizcesini istiyoruz.
on beş kişi, sizi tebrik ediyoruz. fourteen doğru cevap. Kerem ve Hira yükselişteler. Şimdi bu ilk oyunumuz olduğu için ben yirminci soruda bırakacağım çocuklar. yirmi soru yapacağız. elli tane soru hazırladım aslında ama yirmi soruda bırakacağız. Anlaştık? Evet, teen. on üç on dokuz arası sayıların son heceleri teen diye biter. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen gibi. Which number is the smallest? Bunların içinde en küçük olan sayıyı seçin. Wow, otuz altı kişi oyuna katılmayı başarmış. Tebrik ediyorum. Çok iyisiniz. elli beş tane katılımcı var. Demek ki bu şu demek oluyor herhalde. elli beş kişi aslında katılmak istiyor. Zoom'a girmişler ama oyuna girmeyi bilmiyorlar galiba. Onlar için bir kez daha açıklayayım. Ek- ekranın altında bakın kahoot nokta it yazıyor. Şu siteye gidiyorsun. Bu siteyi açınca, hatta göstereyim size. Kahoot nokta it, ben şimdi bunu kopyaladım. Siz de görün. Kopyala dedim. Sonra yeni bir sekme açtım burada. Yapıştırdım buraya. C T R L V tuşuyla tıkladım. Burada benim karşıma bir tane pin ekranı geliyor. Pinimin, pinimiz ne? Ee, WhatsApp'a da yazdığımız gibi iki yüz kırk altı on dokuz altmış altı diye bir pinimiz var. Bunu yazdım. iki yüz kırk altı on dokuz altmış altı. Gir. Kendime bir isim seçtim. Ee, mesela Maradona. Hop bak. Artık oyundayım. Bu kadar basit oyuna katılmak. Artık işaretlemelerimi yapabilirim. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Çünkü oyunuma devam edeceğim. Sunuculuğuma devam edeceğim şu anda. Devam. yirmi soru. Yeni katılanlardan dolayı onu hadi yirmi beş yapalım. yirmi beşte bitireceğim çocuklar. Ama bundan sonra sık sık oynayacağız tabii ki de. Odd one out. Farklı olanı seçmece. fifteen, twelve, forty-nine, student. Bunlardan bir tanesi diğer şıklardan çok farklı bir sözcük. Acaba hangisi? Student tabii ki de farklı. Çünkü fifteen, twelve, forty-nine bunların hepsi birer sayı. Ama student öğrenci demek. Öğrenci diye bir sayı yok. bir, iki, üç, öğrenci beş, altı, yedi diye gitmiyor sayılar. Odd one out yine farklı olanı seçmece. See, buy, e, morning, take. Aa, bu soru aslında hiç güzel bir soru değil. Çok anlaşılmıyor ama. Neyse. Bunlardan üçü veda ifadesi. Bir tanesi veda ifadesi değil.
Bunun da parçalı. Ya bu soruda sorun var. Sizden özür diliyorum. Evet, düzeltmek lazım. Şimdi see, see ile başlayan bir veda ifadesi var biliyorsun. See you. Bu görüşürüz. Yani bu bir veda ifadesi. Bye. Tek başına bu zaten bye. Bye bye demek. Görüşmek üzere demek. Take de take care diyoruz ya. Orada o da o da bir vefa, veda ifadesi. Kendine iyi bak demek. Morning ise sabah demek. Sabahla ilgili ne diyoruz? İyi sabahlar falan diyoruz. Bu bir veda ifadesi değil. Merhabalaşma ifadesi. İyi dilek ifadesi insanlarla karşılaştığımızda Kerem ve Suveybe yükselişteler. Böylece yirmi ikinci soruya geldik mi? Geldik. Şimdi burada tanıştığımıza memnun oldum anlamında İngilizce bir kalıp var. Acaba bunların you, meet, to, nice sözcükleriyle yapılıyor ama e, sıraya koymak lazım bunu. Nasıl bunları düzgün sıraya koyabilirim? Ya kızım niye çalışıyorsun? Lütfen dokunma. Evet, nice to meet you doğru olacaktı. Doğru cevap buydu. Tanıştığımıza memnun oldum demek. Nice to meet you. Dördüncü ve beşinci de yeni arkadaşlarımız var. doksan dokuz anlamına gelen İngilizce sözcük. Son dört, üç, iki, bir saniye ve sorumuza ayrılan süre bitti. otuz yedi kişiye sorduk. otuz ikisi doğru cevap vermeyi başardı. Okay. Suveybe beşinci oldu bu cevabıyla. yirmi dördüncü sorudayız. Uygun olmayanı seç. Have a nice bla bla. Have a nice iyi nokta noktan olsun demek. Bir insanla vedalaşırken ya da merhabalaşırken e, kullandığımız cümlelerden bunlardan bir tanesi olmuyor ama. Evet. Have a nice weekend olur. İyi hafta sonları dilerken kırmızı ışık olur. Have a nice day. Day gün demek. İyi günlerin olsun. Bu da iyi de, bu da mantıklı. Have a nice night. Güzel bir akşamın olsun. Bu da olur. Bu da iyi bir akşam dilerken kullanılır. Ama have a nice great olmaz. Çünkü great müthiş demek. Nice great iyi müthiş demek. Yani e, iyi bir müthişin olsun diye bir cümle olmaz. Mantıklı bir cümle olmuyor çünkü iyi bir müthişin olsun. Olmuyor. Çünkü müthiş diye bir şey, müthiş sadece bir şeyin özelliği olabilir. Yani öyle kullanılmaz. Morning. Nokta nokta morning. Sizce merhabalaşırken, insanlarla tanışırken ne deriz? Bad morning, good morning, evening morning, night morning. Bu çok kolay bir soru değil mi?
otuz yedi kişiye tebrik ederim. Böylece yirmi beşinci soruyu da yaptık. Ee, bu bir alıştırma olsun. Çok yakında, belki yarın, belki yarından da yakın başka bir oyunda tekrar görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın ama ondan önce bir podyumu görelim değil mi? Hemen ayrılmayın. Böylece podyumumuz yani zirve şu şekilde oluştu. yirmi beşte yirmi yaparak on beş bin puan toplayan Kerem üçüncü. yirmi beşte on dokuz yapmasına rağmen hızlı cevap veren Ahmet Yusuf ikinci. yirmi beşte yine on dokuz yapmasına rağmen çok hızlı cevap veren Eslem birinci oldu. Yani benim gönlümün birincisi Kerem aslında. Çünkü en çok doğru cevap veren o yirmi beş yirmi ama cevap, yalnız yavaş cevap vermiş. Dördüncü ve beşinciyi de gördük burada ama onları e, şimdi tam göremedim. Back to podium desem. E, onların adlarını sayamayacağım şu anda. Evet. Teşekkür ederim çocuklar katıldığınız için. Başka bir derste yine görüşmek üzere. Aklınıza takılan soruları bana WhatsApp'tan ya da YouTube'da yayınladığımız videoların altına yazabilirsiniz. mister Ipek kanalında sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.